Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün arkadaşlar yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Önceden bildiğiniz gibi <coughs> arkadaşlar hem arkadaşlar böyle bir ilk videom arkadaşlar süper ev yapımı olmuştu. Sonra arkadaşlar uzaylılar hakkında anlattım size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ise size arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar şarkı yaptım.
Let's go.
Gülmeniz için, gülmeniz yani ruhunuz yerine gelmesi için, korkmamanız için arkadaşlar şarkı yazdım. Şimdi ise arkadaşlar siz korkmayın diye arkadaşlar, korkmanızı istemiyorum çünkü. Evet, arkamdan gelmiş arkadaşlar. PUBG Mobile oynuyorum. İnşallah oyunu beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Burada bir şey anlatıyorum. Arkadaş bir rahat vermedim. Bak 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 bak. Ağaçtan sallanan armutlar gibi. Çıkar lan kafanı oradan. Vay. Vay abi vay. Burada birisi daha var. Bir söz anlatmadığınız var ya. Abi indirdiler adamı. Evet orada birisi daha var. Lan tam söz anlatıyorum ya. Bir yapmayın abi böyle. Evet. Nasıl lan? Kafanı çıkar da. Şuna bak, şuna bak. Kastı neyse. Arkadaşlar kastı adam elimden. Şuna bak, şuna. Ol sana. Abi senin... Nereden vurdu arkadaşlar bilmiyorum. Evet arkadaşlar nereden vurdu bilemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada birini gördüm, indirdiler onu. Evet arkadaşlar şöyle orada birisi var. Onu bana bırakın abi. Abi ol sana. Bir tane yapıştırdım, herhalde korktu. Abi nereden vurdu? Demek şuradan vurmuş olabilir. Onu indirirse ne oldu? <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Tam armut ya. Tam armut. Şimdi seni asayım da ağaçtan. Şuna bak şuna. Benim burada olduğumu görüyorsun demek abi. Ol sana. Artık yerimi de biliyor çünkü yanlış ateş ettim. Şuna bak, bomba salladı. Ol sana. Bir tane adam indiremedim var ya. Evet inmiş. Bu oyunda arkadaşlar acaba bayıldı var mı? Çünkü kill bana geç geldi.
Abi ölme sakın var. Lan tam burada söz anlatıyoruz. Kendimize bomba düşüyor. Ölüyoruz ya. Şimdi şuradan biri geliyor. Tam kafana silah geçiriyor. Aha. Abi indirdi adamı. Beni de indirdi. O kadar konuşarsam boş boş gelir başıma arkadaşlar. Şuna bak şuna. Bir oyundan beri niye? Lan tam bomba atıyorum var ya. Saçma bir şey yapıyorum. Adam karşımda bir tane kar 98 mermisi atsam ölecek, bomba atıyorum ben öyle. Biri bomba sallıyor. Bomba sallayacak abi, kaç. Ay, işi bitti. Bomba sallayabilir. Geriye çekiliyorum. Sen de geriye çekil. Abi. Var ya, iki mermi isabet ettiremedim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
2 dakikaya öldüm abi. Abi. Abi nereye kaçıyorsun lan? Scarlet ile öldürdüğüm ilk kill. Seni de gördüm abi bu arada. İsabet ettiremiyorum. Ol sana. Öldüremedim mi? Abi bir tane AKM ile vurdu beni. Orada yatıyor mu hala, öldürüyor mu? Oy, buraya bomba attı lan. Oy, size bak. Elinden gördüm arkadaşlar. Yoksa nallar gitmiştim. Bu da sana abi. Hop, şöyle şuradan gidelim. Şuradan da Scarlet'ini alayım arkadaşlar. Yakın bir çatışma olur falan filan. Evet. Gördüm abi seni. Öldün zaten. Oradan biri kar 98 ile vurabilirdi. Çok kritik bir andı. Arkadaşlar ben de alıyorum lan. Abi. Al sana. Daldık arkadaşlar. Yalnız kili ben aldım. Arkadaşım almadı. Şimdi şuradan basarım. Abi. Abi.
Bitti. Abi gitti. Ulan bir rahat bırakın ya
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
adamı. Gitti adam. Ol sana. Ben onun intikamını almaz mıyım senden? Şöyle kafası gör. Abi. İsabet ettirirsen var ya. Abi. Canım. Can. Can eksiğim var. Tamam şöyle. Burada. Ulan buradaydı. Abi buradan çıktı. Nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı şimdi? 38 abi. Abi. Hemen buraya kaçarsın değil mi?
Target down.
Mermini değiştiği zamana denk geldim. Çok şanslıyım var ya. Ol sana.
Blue team victory.
Bu kadar. Son kill'i de ben aldım arkadaşlar. 10 kill. Çok güzel değil ama tabii 20 kill de yapabilirdim abi. Denk getiremedim Kar 98'li arkadaşlar. Ben her oyunda Kar 98 alacağım abi. Arkadaşlar yakın çatışmalar için arkadaşlar tarama tüfek alın arkadaşlar. M416, ne bileyim AKM, Scarlet alın arkadaşlar. Uzaktakilerle çatışmak için arkadaşlar Kar 98 alın arkadaşlar. Bu tarama silahla bir pompalı gibi silah. Pompalı tabi 2-3 vuruşa öldürüyor. Ama Kar 98 bir vuruş öldürüyor. Yani onda mermisi doyuyor birini vurup arkadaşlar. Bu Kar 98 ve arkadaşlar M416, Scarlet ve arkadaşlar AKM gibi silahlar, tabi vektör da olabilir arkadaşlar. Birbirine çok yakışıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim şimdiden. Bir daha videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.